otuz yıldır donmuş olan et parçasını mağara adamı tek eliyle kaldırdı ve tek ısırıkta dişledi. Yanındaki oğlu ise bu tür donmuş ete alışkın değildi. Yavaşça çiğnerken birden vücudu tepki verdi ve tüm mağarayı dolduran ağır bir osuruk çıkardı. Baba oğlunun bu haline çok sinirlendi ve hızla soğuk rüzgara doğru dışarı kaçtı. Baba simsiyah ve buz tutmuş eti görünce onu kaldırıp kokladı. Koku bir ay banyo yapmamış birinin ter kokusundan bile daha iğrençti. Çaresizce donmuş eti aşağıya doğru attı. Ancak dağın eteği zaten atılmış donmuş etlerle doluydu. Baba masum oğluna dönüp ona etrafta koşuşturmamasını, kendisinin yiyecek aramaya gideceğini söyledi. Çocuk keskin soğuğu hissedince tekrar mağaraya döndü. Gökyüzü gittikçe kararıyor, baba ise bitkin halde geri dönüyordu. Oğul babasını görür görmez ona taze bir et dilimi uzattı. Baba eti alıp yemek üzereyken çocuk birden karnının guruldadığını hissetti. Bunu gören baba hemen çocuğu iterek yiyeceği korudu ve dışarı çıkmasını söyledi. Çocuk aceleyle dışarı koştu, baba ise rahatlamıştı. Uzun süre geçmesine rağmen oğul geri dönmeyince baba endişelenmeye başladı. Tam o sırada dışarının hava durumu iyice bozuldu. Dolu yağmaya başladı. Bir yıldırım yakındaki bir dalı bile devirdi. Bunu gören baba dışarı fırladı ve oğlunu her yerde aradı ama bulamadı. Tam umudunu yitirmişti ki mağaranın yanında çocuğunun sapasağlam durduğunu fark etti. Hızla gidip oğluna sarılmak istedi ama çocuk elinde bir demet kıvılcım tutuyordu. O da kıvılcımları babasına uzattı. Delirmiş gibi panikleyen baba kıvılcımlara bir göz attı ve refleksle onları diliyle kontrol etmeye çalıştı. Fakat oğul yine yaramazlık yaptı. Tam o anda çıkan kötü bir osuruk kıvılcımları tutuşturdu ve kıvılcımlar kül oldu. Tam ikisi de üzülürken yanlarındaki kibritlerden biri kendiliğinden tutuştu. Bu hem babayı hem de çocuğu korkuttu. Sıcak alev o kadar rahatlatıcıydı ki baba ona sarılmak istedi. Fakat tabii ki yanıyordu ve acı verdi. Yine de ateşi beslemeye başladı. Çocuk da hemen yaklaşıp alevin yaydığı sıcaklığı hissetmek istedi. Diğer tarafta yıllardır donmuş olan et ateşin üzerinde pişince mis gibi kokmaya başladı. Baba hemen bir parça alıp önce kokladı, sonra küçük bir ısırık aldı. Hayatında tattığı hiçbir şey bu kadar lezzetli olmamıştı. Büyük bir lokma daha aldı ve eti çocuğa uzatarak yiyebileceğini işaret etti. Çocuk da bir ısırık aldıktan sonra yüzüne uzun zamandır görünmeyen bir gülümseme yerleşti. İnsanlığın uzun tarihinde durmadan öğrenmesinin ve evrimleşmesinin de başlangıcı işte böyle oldu.